Gözlük istemiyor musun?
İstiyorum.
Al arabada. Burası neresi?
Burası Tangerang.
Ne?
Tangerang. Pik.
Nereye geldik ya? Neresi burası?
Sen istiyor deniz. Gor deniz.
Evet, biraz rüzgar var ama inşallah şey olmaz.
Aa, bana deniz.
Denizdeyiz, sahile geldik. Çünkü şehirden sıkıldık, biraz uzak.
Şah, şahte deniz.
Şehirden sıkıldık.
Sahte deniz. Al sana sahte.
Sahte deniz ne yalan ya?
Çünkü o deniz değil.
Nasıl deniz değil?
Ama deniz gibi ama deniz değil. Al sana sahte deniz. Aa, benim acıktım ya.
Ben acıktım. Bakalım sahile geldik, neler varmış. Ama sahilde görünmüyor. Sahil nerede? Sahile girmek parayla mı Ellen? He? E hani? Ne istiyorsun?
Hı hı.
Burger var.
Güzel değil.
Bu ne?
Siomay.
İçki var.
Bebem domuz. Domuz.
Hangisi domuz? Bu, bu mu domuz?
Bu domuz. Ya, domuz. Hepsi domuz.
Domuzmuş.
Ben, ben de bunu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Her şey, her şeyi istiyorum.
Acık. Acıktım dedin.
Bakso ama bakso fish. Ama her şey istiyorum.
Ne?
Küçük ne? Küçük fish.
Yengeç var.
Bu bu. Neden? Hindistan.
E tamam.
Aa, her şey güzel görünüyor valla.
Evet, Ellen için her şey güzel görünüyor zaten. Ama ne istiyor bilmiyor. Kendisi de bilmiyor.
Turkish döner.
Ne?
Turkish döner Bayram King of Bakso var.
Turkish döner mi?
Turkish dondurma.
Belki sahibi Türktür.
Değil.
Nasıl? Turkish dondurma istiyor musun? Ne istiyorsun? Turkish dondurmayı kim getirdi buraya Turkish? Döner var. Allah aşkına dönere bak. Bu nasıl bir döner ya? Tabii sahibi Türk değilse bize küfür etmez inşallah. Bayram. Yani Turkish döner bayram yazıyor. Bayramsa kesin bizim Türklerden biridir. Ne oldu?
Evet, ne istiyorsun Ellen? Karar ver.
Çok fazla ya, bizden şimdi
Ne istediğini söylemiyorsun ki.
Hala kalmış.
Sana kalmış mı? Ben burada çoğu şeyi yiyemem ki. Bakıyorum bakıyorum yiyecek bir şey yok. Tamam.
Her şey güzel ya. Vallahi her şey güzel.
Hindistan cevizi su içerim. Her şeyi istiyorsun. Ne istiyorsun ama? Onu söyle. No, no, bu değil.
Öyle mi?
Bak şöyle şöyle. Nerede abla? Aa bak burası bence güzel.
Bu mu? Ama sen sos istemiyorsun ki.
Sos istemiyorum. Sos koymasın, o yerim. Valla böyle bir yere geldik de çok rüzgar var ya. Denizdeyiz. Aşırı rüzgar var. Rüzgar inanılmaz. Neyse bakalım. Ahtapot varmış. Nasıl ahtapot lan? Çok sos döküyorlar. Sos dökmeseler güzel de çok soslu ya. Niye sos yapıyorlar?
Sadece pul biber ve tuz da olabilir.
Ha, olabilirse güzel. Pul biber ve tuz.
Bir dene.
Ne bir? Tamam. Ne? Yüzüm kırmızı mı? Hani?
Çok kırmızı bu yüz.
Gömleğim nasıl ama? Gömleğim. Sahile gelmiş gibi giyindim bugün. Tabii ben biraz e, şöyle giyindim ama Ellen izin vermiyor. Kıskanç.
No, nasıl kıskanç değil.
Kıskançsın.
Ne?
Kıskanç mı değil misin?
Kıskanç. Kiminle kıskanç bak.
Ee, tamam o zaman gömlek çıkartıyorum.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Ayıp arkadaşım.
Ayıp mı? Tişört sadece kolsuz tişört ya.
Hayır.
Bunu her yerde giyiyor insanlar. O söyledi. Ben şuradan bir yemek söyledim. Ellen de şurada ramen söyledi kendine. Ah çok ses var ya. Bugün hafta içi ve daha saat çok erken, o yüzden boş yani buralar şu an. Dolacak. Akşamları full oluyor. Ama şu an bir tadilat var. O yüzden sahil kapalı şu an. Bakalım yemeklerimiz gelsin. Yemeklerimizi gösterelim size. Aç Ellen. Çok aç.
Ben araba kullanıyorum.
Bir saat. Bir saat araba kullandı. Bitti.
Bir saat kaç?
Bir saat yirmi dakika. Çünkü trafik var yani. Bir yol gelmedik zaten. kırk kilometre iki saatte geldik ya. Hafta içi herkes işte olmasına rağmen. İnsanlar yavaş yavaş geliyor ama.
Bu yüzden
Evet. Ellen da içeceğini aldı geldi. Burada biraz müzik var. O yüzden ses biraz gelmeyebilir. Ben böyle bir yemek söyledim kendime. Ellen ramen söyledi. Bu da ahtapot. Ahtapot söyledi. Bu ahtapot değişik bir şey. Hindistan cevizli suyumuz.
Aşkım
Fiyatlar: et altmış, Hindistan cevizi yirmi.
yirmi, bu elli,
Bu elli, bu biraz pahalıydı. Bu?
kırk, kırk sekiz,
Bu da kırk. kırk sekiz.
bu otuz.
O pahalıymış ya öyle, niye öyle? En ucuz Hindistan cevizi vallahi. O zaman yüz, yüz yetmiş, iki yüz liraya, iki yüz, iki yüz. iki yüz T L işte hepsi neredeyse. Afiyet olsun. Neyse ben de yemek yiyeyim bari. Hindistan cevizimiz. Kokonat.
İyi.
Bol sulu.
Benim su gitti ya.
Su mu? Ramen. Dışarıda ramen yemek böyle. <laughs> Evet, sahile geldik ama sahil kapalı. Polisler var. Sahile girmeyi yasaklamışlar. Giremiyoruz sahile. Bayağı da yol geldik ya. Vallahi. Burada karavan mı satıyorlar? Hele bak, karavan satıyorlar. Şurada karavan satıyorlar. Yatak var içinde. Karavan. Ev gibi karavan, çok büyük.
Reklam ya.
Ya reklam olduğunu ben de biliyorum. beş juta mı? beş juta imkansız ya. Kaç juta bu?
Aa, bu bir ay beş juta.
Ha, bir ay kiralamak için beş juta. Bir aylık beş bin T L'ymiş kiralaması. İçinde yatak var. Bir oda, banyo.
Ya.
Küçük de bir tezgah var mutfak için.
Ya.
Bu ne? Yemek sokmak yasak mı?
Hah?
Yemek sokmak yasak mı?
Sokmak ne?
Yani buraya yemek getirmek yasak mı?
Ya.
<laughs> Oh, güneş sıcak. Sahile geldik ama sahil boydan aşağı kadar kapalı. İstanbul'da yaşayanlar bilir, söyle söyleyeyim. Florya sahili Bakırköy'e, Zeytinburnu'na kadar olan alanı düşünün. Full kapalı. Full. Kaç kilometre ya?
Bu diğer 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 tarafta var. Açık bence.
Açıkta çok fena kapalı ya. Yorulduk ya. Neyse. Hadi geri gidelim Jakarta'ya. Nur Bekasi'ye. Burası Jakarta mı?
Burası Tangerang.
Tangerang ne bebeğim?
Başka şehir.
Başka şehir mi?
Hı hı.
Nasıl lan başka şehir? Jakarta değil mi?
Değil.
Çok güneş var.
Gömleğim nasıl?
Çok deniz adam.
<laughs>
Ama deniz yok.
Endonezya, Endonezya. Burası başkent Jakarta. Jakarta mı?
Çin, Çin gibi Tangerang, Tangerang.
Evet. Komple Çinliler ele geçirmiş buraları. Şu bölüm komple Çinlilerin yeri. Sahile gittik ama maalesef sahil kapalıydı. Baştan aşağı yani kaç kilometre diyeyim?
Hı.
yirmi kilometre mi artık otuz kilometre mi? Full kapalı.
Bak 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 Çin.
Evet, burası Çin mahallesi gibi. Çin sokağı full Çinli. Endonezya'da inanılmaz.
O yüzden şimdi yemek için biraz dikkat et. Her şey halal yok.
Evet, burada yemeğe dikkat etmeniz gerekiyor. Hepsi helal değil.
Ha, helal yok.
<laughs> Full domuz eti olabilir.
Helal değil. Iya, iya, iya.
Çinlilerin memleketi. Komple Çinli. Yani Endonezya'nın aslında zengin yerlerinde, özellikle başkentte hep Çinliler var. Çinliler zengin, yani pahalı yerleri, lüks yerleri ele geçirmişler.
Hmm.
Endonezya'da ise gariplerim. üç yüz yıl, dört yüz yıl Hollandalılarla sömürdüler. Sonra Japonlar, şimdi de Çinliler. Çinliler hala sömürüyor buraları yani.
Çinler zaten her ülke var ya.
Çinli zaten <laughs>
Aynı Arap gibi.
ama burada yaşıyorlar şimdi onlar. Ele geçirmişler. Anladın mı?
Türkiye'de de böyle Araplar.
Araplar Türkiye'yi ele geçirmek üzere. Maalesef.
Maalesef.
Her yeri satın aldılar. İstanbul'un her yerini. Burada da aynı şekilde Çinliler.
Iya.
Endonezya'nın çoğu yerini yani satın aldılar. Eskiden. Şimdi alamıyorlar işte, değil mi? Ee, şu anki başkan komple yasakladı. Şu anki başkanları e, vatandaşlık vermeyi, sonra yabancıların mülk satmayı kesinlikle yasakladı. Hiçbir şekilde satmıyor. Daha önceki başkan döneminde maalesef bayağı bir satılmış. Neyse, biz sahile gittik. Ee, maalesef kapalıydı. Şimdi başka bir turistik bir yere gidiyoruz. Oraya gideceğiz. Turistler için girişi bayağı bir pahalı. Ama ben turist değilim değil mi? <laughs> Bakalım yani evliyiz sonuçta.
<laughs>
İnşallah turist tarifesi uygulamazlar. Ama Endonezya'da da turist evli olup olma gene bir turist tarifesi uyguluyorlar. Bakalım girebilecek miyiz?
Tamam arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayın mı? Kimse abone olmasın mı Ellen?
Hmm.
Abone olmasın.
Bu yüzden ben üşengeç.
Abone olmasın.
Hmm.
Olmasınlar. Ellen diyor ki abone olun ama yanlışlıkla abone olmayın diyor.
Yanlış mı?
Yanlış söyledin tabii ki de.
Unutmayın dedim.
Abone olmayı, evet, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet, Ellen için.
Ya.
Ellen için abone olun lütfen. Buralar güzel ama lüks yerler. Bak bunlar hepsi Hollanda yapımı evler. Hollandalıların zamanından kalma değil mi hepsi?
Iya.
Bina ya.
Türkiye'de de genelde var. Ee, Beyoğlu'ndaki evler genelde İngiliz mimarisi oluyor zaten onlar.
Hı hı.
Yavaş ol. Yavaş ol Ape hayran.
Eh?
<laughs> Ape hayran.
<laughs> Ne? Apa heran ne?
Ya. Ape hayran ne?
Ne?
Şimdi sana nasıl anlatayım bunu ya?
Bu Türkçe mi Kürtçe?
Biraz zor. Kürtçe.
Ha, Kürtçe.
Evet.
Ya çok karışık ya. Türkçe bile hala.
Evet, maalesef buraya da geldik. Burası da kapalı ya. Her yer kapalı. Bilmiyorum bugün niye böyle. Endonezya'ya nereye gitsek kapalı oluyor. Çok.
Bak insanlar da yeni geliyor aynı biz.
Evet, insanlar da yeni geliyor ama maalesef kapalı yani. Saat beş oldu, beşte.
Bak yeni geliyor.
Evet, insanlar da geliyor. Ama bence bu saatte zaten kapatmıyorlar. Biraz erken kapatmışlar gibi. Evo.
Ama belki çünkü bu normal günlük ya. Yani hafta sonu değil.
Hafta sonu değil, doğru. Hafta sonu olmadığı için erken kapatmışlar.